Hocam benim çocuğum evde perdelere tırmanıyor, televizyonun üstüne çıkıyor, dedesinin kulağını ısırıyor. Herkes senin çocuğun çok şımarık diyor. Benim çocuğum hiperaktif değil mi hocam? Şımarık değil.
Çocuğum şımarık mı yoksa hiperaktif mi? Bu ebeveynlerin kafasını gerçekten çok karıştıran sorulardan. Ancak arada bazı farklar var. Şımarıklık çoğunlukla çocuğun sınırları öğrenememesiyle ilgili bir durum. Çocuğun davranışları genellikle tutarsız ebeveyn tepkilerine bağlı. Hiperaktivite ise nörogelişimsel bir durum. Çocuk kendi kontrolü dışında sürekli hareket halinde. Örneğin şımarık bir çocuk hayır dendiğinde bazen davranışını değiştirebilir ya da kuralların olduğu bir ortamda davranışları daha uyumlu olabilir. Okulda şikayeti yokken evde yakınmaların olduğu durumlar buna bir örnek verilebilir. Hiperaktif çocuksa sınırların varlığına rağmen sürekli enerjik ve kurallara uymakta zorlanan bir çocuktur. Evde, okulda ya da kursta yer fark etmeksizin yakınmalar devam eder. Ayrıca hiperaktif çocukların odaklanma güçlüğü, sabırsızlık, dürtüsellik gibi ek yakınmaları olabilir. Her iki durumda da davranışları yönetmek zor olabilir ve doğru yaklaşımı belirlemek önemli. Bu yüzden ister şımarıklık olsun, ister hiperaktivite, çocuğunuzun ihtiyaçlarını anlamak ve ona doğru destek vermek için bir çocuk psikiyatristine danışmak en doğru adım olacaktır.